Merhaba arkadaşlar. Örnek senaryo 1 ile karşınızdayım. Hemen başlayalım. Başlayalım. Polinomla başlamış arkadaşlar. Polinomla başlamış. Ne diyor bize? Baş katsayısı neymiş? 1 olan ikinci dereceden bir px var. Daha sonra da qx de birinci derecedenmiş. Şimdi arkadaşlar px demek ki içinde x eksi 3 ve x artı 2 olan bir polinom. Neden? Çünkü böldüğümde ben birinci dereceden bir şey bulmalıyım. O zaman px x eksi 3 ve x artı 2. Baş katsayısı da zaten 1 diyor. Tamam, bitti. Demek ki buradan içeriye dağıtma arkadaşlar. Ne gelir buradan? X. Hatta kökler toplamından, kökler çarpımından da yapabilirsiniz. X kare eksi x artı 6. Daha sonra qx'i bulalım hemen. Qx de arkadaşlar yerine koyun. X eksi 3, x artı 2 polinomu bölü x eksi 3 artı yine aynı şekilde yazın. X eksi 3 aynen bu şekilde. Peki buradan sadeleşecek olanlar var. Şunlar gitti mesela. Buradan da şunlar gitti. O zaman qx dediğim şey ne geldi arkadaşlar? X artı 2 artı x eksi 3 yani 2x eksi 1. Peki benden ne istiyordu? Px ve qx polinomlarını bulun. Bulduk arkadaşlar. Devam ediyorum hemen. Peki köklerden biri olan 3 eksi 2 olan gerçek katsayı. Şimdi gerçek katsayıysa arkadaşlar köklerden biri 3 eksi 2 ise diğeri de mecburen 3 artı 2 olsun ki bunların toplamı da çarpımı da ne olsun? Gerçek katsayılı olsun arkadaşlar. İ'den kurtulmak için. Peki nasıl yapıyorduk biz bunları? X kare eksi toplam x artı çarpım eşittir 0. Peki bunları bir kere toplayacaksınız. Toplayın. 6. Buraya yazacaksınız şimdi. Buraya 6 yazacaksınız mesela. Bir kere de çarpın. Zaten çarpımdan ne geliyor arkadaşlar? A kare artı B kare değil mi? 9 artı eksi 2, 2'nin karesinden eksi 4 değil. 2 kareden dolayı eksi eksi 4'ten yani artı 4. Buradan da 13 çarpım 13. O zaman toplam tekrar yazalım. X kare eksi 6x artı 13. Aynen öyle. Bu şekilde bir bilinmeyenli bir denklem oldu. Devam ediyorum. Peki. Çokgenler. Şu şekillerden herkes çok korkuyor. Anlamıyorum. Tek bir formül var aslında arkadaşlar. Dış açıyı bulmanız gerekiyor. Burada hemen uzatacaksınız bunu. Değil mi? Sonuçta iç açısı 156 ise bunun dış açısına kaç kalır arkadaşlar? 24 kalır. Formül neydi? 360 bölü n. Bana neyi veriyor? Bir dış açıyı veriyor. Bir dış açıyı veriyor. Peki 360 bölü n bir dış açıysa zaten bu da 24 ise 360'ı ben neye bölersem 24 olur? Soru bu değil mi? Bu kadar basit. N eşittir 15. Demek ki bu çokgen 15 gelmiş. 15 kenarı varmış. Devam edelim. Üçüncü soru, dördüncü soru.
Peki burada ne istiyor? ABCD dörtgeninin çevresini istiyor. Şimdi çevreyi istiyor da benim neyim yok? Şu iki kenar yok değil mi? Eşit olan kenarlar. Ama ben şunu gördüm hemen. 9, 12 değil mi? Pisagor hayatımızın sonuna kadar var. 8. sınıftan beri var. 9, 12, 15. Zaten bunlar ikizkenarsa hatta ve hatta 60, 60, 60. Bu eşkenar oldu. 15, 15, 15. Demek ki çevrede ne var? 9 artı 12 artı 9, 12, 15, 15 yani 30. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Toplarsak 51. Peki. Devam ettim. Tamam. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Bakın iki tane açıortay varsa burası 90 derecedir. İki tane açıortayın ortası 90 derecedir. Peki 6, 8, 10. Hatta ve hatta ben şuradan şöyle bir çubuk çekersem, şöyle paralel bir çubuk çekersem. Şimdi ben buradan muhteşem üçlü yaratmadım mı arkadaşlar? Muhteşem üçlü yarattım tabii bakın. Şimdi neden orta taban çekmiş olduk? Böyle. Peki onu ayıracağız o zaman biz. 10, 5, 5 diye ayrıldı. 5, 5, 5. Peki o zaman bu bir orta taban oldu. Orta taban uzunluğunuz şu anda kaç? 12. Demek ki 12 eşittir. DC'ye x dersem x artı 20 bölü 2. Yani 24 eşittir x artı kaç? 20. X eşittir 4. DC uzunluğu 4 geldi arkadaşlar. Devam ediyorum. Geometri olduğu için hani ben soruları çok okumuyorum ama siz okuyun. Sonuçta eksik bilgi varsa kontrol edin. Değil mi? Yukarıdaki bilgilerden eksik varsa mesela görsele bakıyorsunuz. 8 mesela bu soruda bakacağız yukarıdaki bilgilere. Neden? 6 60 diyor, 8 diyor. Ne istiyor? ADC, AD istiyor. X diyorum. Bakın burada mesela alandan bahsetmiş. Alan ne demek? Taban çarpı yükseklik. Demek ki ben burada diklik indireceğim. Bilgileri gözden geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi taban 8. Çarpı h diyeyim buraya da eşittir 24 kök 3 ise h eşittir 3 kök 3 geldi. Ki h 3 kök 3 ise 3 kök 3 ise 60'ın karşısında 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3'tür. Taban hipotenüs de 6 geldi. İstediği şey neymiş? 6'ymış arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. 6, 7. Evet 7. soru. Kaç soru vardı ki? 8 vardı herhalde. Tamam. Şimdi nereye istiyor benden? A, E, F. A, E, F. Şurası. Bakalım hemen gözden geçirelim. Dikdörtgen tamam. Kesişimleri E noktasında bir yerde kesişmiş. Ha, DF eşittir AC. Çok önemli arkadaşlar. DF eşittir ne diyor? Bakın. DF Eşitmiş kime? AC'ye. Peki bu bilgi benim hiçbir işime yaramadı. O zaman ben köşegenlerin eşit olduğunu bileceğim. Değil mi? O zaman ben de bir köşegen yaratacağım burada. O zaman burada bir şey işime yaradı şimdi. Bir ikizkenar üçgen çıktı. Değil mi? 65. Burası da 65 olacak tabii ki. O zaman 65, 65 daha 130. Tepeye kaç kaldı? 50. Peki. Burası 50. Burası da 20 olsun ki toplamları ne olsun? 70 olsun arkadaşlar, değil mi? 70, 70. Çünkü bunların hepsi hani şöyle eşit olacak. Peki 70, 70. Tamam 70, 20. Burası 90 derece. Burası 90 derece ise mavi olan yer yine 90 derecedir arkadaşlar. Peki. Geçtik. Geometri görmeyle ilgili arkadaşlar. Hani şak diye göremediyseniz üzülmeyin. Çok soru çözdükçe yani siz de göreceksiniz. Peki DE ne kadardır diyor. DE ne kadardır? EC. Hemen burada dik indireceksiniz arkadaşlar. Dik indirmeyi akıl edeceğiz. Çünkü neden? Karede şöyle çekelim. Köşegenler dik ortalıyor değil mi? Köşegenler dik ortalıyor. Şöyle köşegenmiş gibi yani devam edecekmiş gibi yapayım ama etmiyor şu anda. Diktir burası. 6, 2, 8 olacağına 2'ye bölün arkadaşlar 4. O zaman buraya 2, buraya 4 kaldı. O zaman demek ki her parçam 4 müymüş? 4, 4. Burası da 4. Peki bitti soru. Bakın 4, 2. Burayı kaç bulursunuz? Şöyle hemen söyleyelim. Bir kenar 2, diğer kenar 4 ise ya Pisagor'dan bulursunuz ya da küçüğün nedir? Kök 5 katıdır. Hipotenüs. Çok önemli. 2 kök 5'tir. Peki bu şekilde bitti senaryo 1. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.